Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda sade yazmaya çok güzel yakışabilecek kibar ve zarif bir örneğin anlatımını yapacağım inşallah sizlere. Tabii ki böyle dediğimde pırpırlı bir örnek olacak. Narin ve zarif gözüken, ortası fıstıklı, kenarları pırpırlı çok güzel bir örneğin tek sırada giden güzel bir örneğin anlatımını yapacağım. Böyle sade yazmaya yapacağım. Şöyle her zamanki kullandığım meyve suyu pipetimiz. Şöyle 20 numarada bir tığ kullanıyorum bunda. Fark etmez, elinizde hangi tığ varsa onu kullanabilirsiniz. Bu örneğimize başlamadan önce ne yapıyorum? İpimi pırpır yapacağım için şöyle önce güzel bir gerdiriyorum. Daha sonra örneğimin yapımına geçiyorum. Yazmamın kenarındaki tığ battıları ikişer zincirle yaptım. Şuradan hemen tığımı tığ battıya sabitliyorum. Sabitledikten sonra buraya bir iki tane zincir çekip başına bir kez sarıyorum. Aynı yere batıyorum ve bir kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekip hemen arkasından batıyorum. Başlangıç kısmımız. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Bunu iki defa da çıkardık. Buraya fıstık yapacağız. Bir defa da çıkarmadım. İki defa da çıkardım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane zincirimi çektim. 13 zincirimi çektikten sonra ilmeğimi birazcık uzatıyorum. 1. Orta boy fıstık yapacağız. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 tane bu şekilde ilmek aldıktan sonra hemen hepsini birden topluyorum. Şuradaki dolgumuzun arkasından tığımı batarak içinden çıkarıyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Buraya bir tane fıstık yaptık. Şimdi başına bir kez sarıyorum. Sıradaki tığ battıya batıp bir seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve arkasından batıyorum. Bir tane yaptık. Başına bir kere sarıyorum, batıyorum, çıkarıyorum. Tekrar 4 zinciri çekip bu şekilde kapatıyorum. Ne yaptık? Buraya bir iki tane çim yaptık. Başına bir defa sardım. Sıradaki tığ battıdan batıp çıkardım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekip arkasından battım. Toplamda 1, 2, 3 tane yaptık araya. Başına sarıyorum tekrar. Buradan batıyorum. Burayı 1, 2 defa da çıkarıyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Şöyle fıstığın tam ortasından tığımı giriyorum ve buraya kapatıyorum. Bir zincir çekerek dönüyorum ve içerisine bu şekilde batıp bir tane zincir çekiyorum. İpinizi iyice gerdirin. Pırpırlarımızı yapacağız. İlmeğimi uzatıyorum ve pipetimi bu şekilde alıyorum. Buraya bir tane ilmek taktım. Buradan 1, 2 zincir çekiyorum, ilmeğimi alıp ikinci ilmeği taktık. 3, 4, 5, 6, 7, toplamda buraya 14 ya da 15 tane ilmek takacağız. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane ilmeğimi taktıktan sonra buradan hemen şöyle kapatıp buradaki dolgunun arkasından tekrar batıyorum. Başına sarıyorum. Sıradaki tığ battıya batarak bir kere de çıkarıyorum. Tekrar 4 zincir çekip 1, 2, 3, 4, buradan tekrar 2, 2 çıkarıyorum. Arasına 1, 2, 3, 4 tane çim bıraktım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tekrar buradan fıstık yapıyorum ve aynen bu işlemi tekrarlıyorum. Yani sıra sıra şuradan pipet hemen şöyle çıkarayım. Bunu ister ütü tığıyla düzeltin, ister bu şekilde bırakın. Bozulmuyor zaten. Dediğim gibi bunun bozulmaması için mutlaka ipinizi iyice gerdirin ki buradaki pırpırlar bozulmasın. Ben bunları yaptıktan sonra tek tek tığımla bu şekilde düzeltiyorum. Bakın bunu düzeltirken parmağımı üzerine koyuyorum. İsterseniz hiç düzeltmeye de bilirsiniz. Uğraşmaya da bilirsiniz. O şekilde çıkarınca sıra sıra çıkarıp ütünüzü yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu sıralı bir şekilde düzelteceğim ve şuraya birkaç tane daha motif ekleyeceğim ve birazcık büyümüş halini inşallah sizlere göstereceğim.
Evet, modelime birkaç tane daha yanına şu şekilde motif yaptım. Hepsini birden görün diye. Şöyle ben şişle düzelttim. Şişle daha kolay oluyor tığla düzeltmekten. Şu aralarını isterseniz daha da açık yapabilirsiniz. Bakın ben aralarına 1, 2, 3, 4 tane koydum ama siz normalde 8 de koyabilirsiniz, 6 da koyabilirsiniz, 7 de koyabilirsiniz. Daha da açık yapabilirsiniz. Sade yazmaya çok yakışan çok şık bir model oldu. Bakın bu modelimiz aynı zamanda ütü yapılmamış bir model. Ütülü bir model değil. Şuradaki pırpırlar bozulmaz. Normalde bunu yapın hepsini. Bir kenarı yapın. Bir kenarın pırpırlarını düzeltin. Ütünüzü yapın. Zaten tek sırada yapılan bir oya. Ütüsünü yapın. Diğer kenara geçin. Gerçekten çok çok zarif ve farklı bir oya oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.